Yani kapatmayı.
Gördüm buradan.
Alo, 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 alo.
Hello, hello my friend.
Hello Turkey, hello.
Hello, hello bro. No, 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 no. No, lan.
Olamaz, olamaz, olamaz.
İçeri, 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 çok çok. Aynen.
Diyor ki beyler diyor 3 baygın.
Adam
Yukarıda, yukarıda büyük ihtimal. Telde, telde.
Bana komp atsanıza. Ana s**eyim. Hayır, hayır, hayır.
Lan abi pusucu nasıl?
Tamam, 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 sıkıntı yok Yiğit. Uzat sağımıza.
Arka, Arka gelin.
Tamam.
Ay.
Yani... Yazsalar çizseler bu kadar olmaz yemin ediyorum var ya size. Neyse go next, go next, go next daha.
Oğlum tutun ya. Bak yemin ederim patlatırım sizi de, sizi de öldürürüm, kendimi de öldürürüm ha. Lan nasıl iptal edeceğim bunu? Lan bunu nasıl iptal edeceğim? Tablette iptal etmeyi bilmiyorum.
Senin kafanı s**eyim.
Aslında ben çaldım.
Yok be, çalma falan yoktu ya, normal.
Yok onun bütün killerini ben çaldım.
Ay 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 Taner çok özür dilerim. Ay. Seni seviyorum Taner. Dur bakacağım adına sana.
Ve sıradakini Çatom açıyor. Nasıl görüyorum ama her yerde gözüm var, her yerde.
Sen şimdi kıyafeti istiyorsun ha.
Bak çok da yapma. 2000 hocam kaldı. Onlara yapma çok.
Onu vuramaz mı?
Vurursun, şu an vurursun.
Tamam, bir tane onu vuruyorum. Hayrını gör diyorum ve kendine çıkıyor bak.
Bekle.
Yukarı çıkıyor.
Bir bekle, bir bekle. Yok, bir süre, bir süre bekliyorum. Bir süre bekliyorum. Bir süre bekliyorum.
Var, yukarı Aldın ki zaten.
bir süre bekliyorum.
Çıktı.
Çıksın yukarı çıksın.
Bir saniye, bir saniye bekler misin? Aa, şarjı bitti. Şarjı.
Kardo 88 aldım kardeşim.
Çektim orada. Sen gelip benim yerime lootları alıyorsun.
Ağlama.
Geldim. İnşallah oraya
<laughs> Ağlama Sait, kıskanıyorsun. Sait kıskanıyorsun.
Can yuvarlar.
Kıskanıyor mu lan? Lan Allah kahretmesin. Sait koş koş koş. İkinci rezona gireceğim gel.
Yağmur yağdı şıp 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 şıp.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Arkadaşlar ben geldim. Selamun aleyküm. Aleyküm selam.
Bas gaza, bas gaza, aşkım bas gaza. Kim tutar seni?
Faruk git. Faruk gitme. Faruk. Beraber oynayabiliriz bak. Ki bizde de senin için birinci olacağım. Faruk gittin mi? Evet. Arkadaşlar, Faruk da herkes gibi geri gitti.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Allah. Allah'ım inşallah silah çıkmaz.
He, ayağımı oraya koy, aynen oraya koy ki ben oynayamayayım.
Oha ne diyor? Kim ne diyor ya?
Tabii burada kalp olmuyor.
Al. Ananı satayım, gözlerim ne kadar güzel görünüyor bak. Gözüm s**eyim. Öyle. Ya of abi bak. Ben gerçekten burayı bipleyin abi. Ya ben böyle bir şey abi bunu kabul etmiyorum ben.
Allah'a emanet Caner, Allah'a emanet. Arkadaşlar yaptım vallahi görünmez oldum.
Aha bak bir daha geldi. Lan. O ne lan, içinde adam yok. Araçta kimse yok. Dur dur.
Bana sıkıyorlar. Araba boş, bana sıkıyorlar.
Hello.
Saçmalığa bak, araçta kimse yok.
Ne?
Tip tip arabaya bakıyorlar oğlum.
Gerçek gibi yapmışlar ha.
Abi yan koltuğa geçip tarıyorlar ha.
Ah! Lan! Caner! Öldürüyorlar Caner!
Ah! Lan! Söyledim abi. Tam arkama geç, tam arkama, tam arkama. Tam arkam Memo, Memo tam arkam. Memo tam arkam. Nasıl?
Hile mi var? İşte bak dün öldüğümüz hile buydu kanka.
Bu alev neymiş be kardeş? Geleni gideni yakar geçerim ha. İçtim ayandı hayalim. Yakar bir cici bebe içerim. Cici bebemin sütünde yitip giderim.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Gel kardeşim gel.
İçime seni çekerim. Oh.
Git buradan fakir.
Sakat kalış.
Ama bak arabayı aldım. Sal bir dakika. Sal.
Vardı bende.
Tamam hayırlı olsun bak. Şimdi o kıyafet gelmiyor. Bak o kıyafet şu an gelmediyse ben bir şey bilmiyorum bak. Bak ben bir şey bilmiyorum. O kıyafet şu anda gelmediyse ben bir şey bilmiyorum. Buyur abiciğim hayırlı olsun. Zamanında dövdüğüm bir genç delikanlı vardı.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni...
Seni benim biraz daha dövmem lazım. Seni dövüp...
Ben sana bir söyleyeyim mi? Ossurgan otuyla bu, pardon, bu ossurgan otu zaten. Ossurgan otuyla Nerli miydi? Bunlar aynı kanal olabilir. Niye diyeceksiniz chat?
Geneli aynı. Ve biri birinden çalırsa neden ses çıkartmıyorlar? Yakaladım. Yakaladım.
Sayısal loto oynamadık mı?
Yetmez yetmez, 15 kilo tamamlamamız lazım. Atladığım yerden eğer silah bulursam var ya affetmem. Bunlar da benimle dip dibe geliyor. Kumar oynamayı seven insanlara bayılırım ama bak bozdular. Kardeşim kumar dediğin geri dönüşü olmayan bir yoldur. Örnek veriyorum bak, pompalımı aldım buradan. Tamam, bunlar oraya insin. Lan zaten silah yokmuş. İyi ki atlamamışlar buraya.
Oğlum ne yaşıyor lan bu?
Yeter ulan ibine.
Mesela şimdi şu aracı çıkartmak normalde bakayım mümkün mü? Yani normal şartlarda mümkün mü diye bir deneyeceğim. Yani sanki biraz zorlansa çıkacak gibi ama neyse diyelim ki çıkmıyor. Aracınız bu şekilde takıldığı zaman yine
Oha.
Dur bakayım şu yandan bir çıkartabilecek miyiz onu? Tamam, bir daha bir deneyeceğim şuraya.
Hoş geldin.
Bak taktiğe bak, şunu taktik.
Taktiğe bak.
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Işınlanmayı buldum.
Ya hain insanlar.
Emir abi, Mal Emir abi ne yapıyor?
Lan ne oluyor? Lan bismillahirrahmanirrahim.
Beyler sabit dur, sabit dur. Hiç kimse kıpırdamasın. Kıpırdama, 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 sabit. Delikanlı testi. Allah belanı ver. Oo! Bana tek attı. Bana tek attı Red Zone.
Tam kafama düşüyor. Nasıl yani?
Oğlum böyle bir şey nasıl olabilir ya?
Abi oturup ağlayacağım. Bak vallahi böyle bir oyun yok. Böyle bir oyun yok. Böyle bir oyun yok.
Aynı insan. ACM'yi çekmiş bekliyordu. Bak bak şuna bak.
Omae wa mou shindeiru. Nani?
Ya bu ne abi?
Bekle bekle, sakinleş sakinleş. Ye şu bombayı, öl TGF artık, Allah'ın belası.
Geri geri abim, geri geri, bakma bakma.
Allah'ın belası.
Trickshot.
Yok abi, çıkamıyorum.
Beyler ben trickshot atıyorum. Allah'a emanet.
Abi.
Heh.
Benet abi.
Ya sen niye beni uyandırmıyorsun?
Abi bitirir ama. Ufuk kill kasıyor.
Ya bu Ufuk var ya, planları hep böyle ya.
Adam direkt. Tek abi.
Adam direkt giriş yaptı ya.
<laughs> Onu biliyorum lan. O bir tane YouTuber değil mi? Solo squad'cı. <laughs> Ne kadar kötü öldü ya. Ay arkadaşlar, bugün de yayınımızın sonuna geldik. Akşam 6'da görüşürüz. Ay.